YouTube Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Facebook'ta erişimle ilgili sorunlarda ya da ayarlarda giriş yaptığınızda uygulama ve internet siteleri adlı alana giriş yaptığınızda aldığınız hatalardan kaynaklı olarak neler yapılabilir? Bunun hakkında genel bir bilgi vereceğiz. Aynı zamanda Facebook iletişim için neler yapılması gerekiyor? Bununla ilgili olarak da web sitemizde aktardığımız adımlar hakkında bilgi vermek istiyoruz. Öncelikle bu hata, yani şu anda ekranımıza gelecek hata, genelde hesapta olağan dışı durumlarda oluşan sorunlar, uygulama uyumsuzluğu, şüpheli duruma düşme, yani hesapta farklı bölgelerde giriş denemesi, örnek VPN kullanıyorsanız farklı bölgeden giriş algılanmışsa şüpheli görünüyor bir durum olarak algılandığı zaman hesapta bazı işlemleri kısıtlayabiliyor. Bunun dışında uygulama sürümlerinde kronik sorunlar, yani Facebook'un kendinden kaynaklı sorunlar gibi durumlar, bir de virüs gibi durumlar genelde bu tarz şeyleri çıkarabiliyor. Önce ekranımızdaki ayarla ve gizlilik alanına girdiğinizde Facebook uygulamamızda uygulama ve internet siteleri alanına giriş yaptığınızda şöyle bir hata alıyorsunuz. Normalde bu alan hesabınıza uygulama ve web sitelerine erişim izni verdiğiniz alandır. Yani daha doğrusu izin verdikten sonraki kontrol alanıdır. İşte buradan kaldırma işlemi de yapabiliyorsunuz. Bu örnek işte bir sosyal medya hesabına giriş yaparken direkt oturum açmayı sağlayan durumlar oluyor. İşte Facebook ile bağlan, işte oyunlara Facebook ile bağlan gibi, web sitesine Facebook ile bağlan gibi durumlarda kullanılan bir bağlantı şekli varsa işte buraya düşer. Bu bazen tehlikelidir. Yani erişim izni verdiğiniz uygulama ya da web sitesinin güvenliği sorunu varsa ya da fake ise ya da hani dolandırıcılık amacıyla kullanmışsa hesabınıza zarar verebiliyor. İşte sizin istemediğiniz paylaşımlar yapılabiliyor, beğeniler yapılabiliyor. Böyle uygulamalar ve web siteleri çoktur. Bundan dolayı bilinmedik web sitesi ve uygulamalara erişim izni bu şekilde vereceğinize işte kayıt oluştururken mail ile kaydı kullanmanız ve o mail de sizin için önemli değilse, yani sıradan bir oyunlar ve uygulamalar için mail hesabı oluşturabilirsiniz. Hani riske atmamak için önemli gördüğünüz mail adresinizi. Oldu ki Facebook kullanarak böyle bir izin verdiniz. İşte biraz önce giriş yaptığımız yerden kontrol ediyorsunuz. Oldu ki bu uyarı verdi. O zaman tarayıcıyla, yani facebook.com'a Google Chrome'la giriş yaptınız. Oturumunuzu açıp yine aynı şekilde bu bölüme işte uygulamalar ve internet siteleri alanına giriş yapıp kontrol edebilirsiniz. Bu önemli bir alandır.
Genelde sizin dışınızda beğeniler, paylaşımlar yapıldığı zaman bu alanda bir erişim izni verdiyseniz bundan alakalı. Virüslü uygulamalar, işte istem dışı hareketler bu alandan kaynaklanabiliyor. Bazen de cihazınıza virüs bulaşmıştır. İşte virüs bulaştığı, buluşan virüs bu hesaplara giriş yapıp da beğeni gibi bazı işlemler de yapabiliyor. Tarayıcıya da aynı şekilde. Tarayıcıda mesela Google Chrome'da işte uzantılar diye bir bölüm var. Buna benzer bir durum oluyor. İşte oraya yerleşen bir virüs bu paylaşımlar neden olabilir. Beğeniye de yapabiliyor. Yani tarayıcı kullanıyorsanız uzantılar alanını da kontrol etmenizi öneriyorum. Cep telefonu ve hesaplarınız önemli gördüğünüz kullanımlarda cep telefonunuzda kesinlikle Android ise antivirüs uygulaması kullanmanızı öneriyorum. Ve sezgisel açıksa seçeneği virüs programında ani ataklarda, hareketlerde önlem amaçlı kullanılabilir. İletişim olarak da web sitemizde teknolojihaberleri.tr, işte android.net adlı web sitemizde Facebook ile ilgili bir konu açmıştık. Burada kullandığımız, yani yer verdiğimiz bağlantılar durumunuza göre işte başvuru yapmanızı sağlıyor. İşte tehdit uygunsuz durumlarla alakalı şikayetler, örnek çalınan hesapların şikayetleri. Bunun dışında işte özgürlüğü kısıtlı olan mahkumlarla ilgili hesaplarda talepler gibi durumlar var. İşte mail adresi gibi bilgiler var. Bu sayfayı da kontrol edebilirsiniz. Videomuza da eklenecektir. Yorumlar alanında. Hesabınızda uygulama üzerinden sorun bildirimi yaptığınız zaman biraz önceki hatayı alıyorsanız bir tarayıcı üzerinden kullanabilirsiniz. Farklı bir cihaz üzerinden de deneyebilirsiniz. Bu denediğiniz cihazlar, örnek veriyorum size, Android ise iOS'tan deneyiniz. iOS'tan deniyorsanız, yani iPhone'dan deniyorsanız işte Samsung'dan deneyin, Xiaomi'den deneyin. Yani farklı bir işletim sistemi olan Android işletim sistemiyle deneyiniz. Aynı uyarıyı almayabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim. Bölgesel sorunlar da olabilir. Bu tarz uyarılar bazen bölgesel sorunlar. İşte örnek veriyorum, İstanbul'da görünüyor ama işte örnek veriyorum size, Bursa'da görünmüyor. Böyle durumlar da oluşabiliyor. Bölgesel sorun dediğimiz. Ve işte herhangi bir şey yapmadığınız zaman bir gün sonra tekrar test ettiğinizde düzelebiliyor. Şüpheli görünen durumlarda da çok sık şifre denemesi, profilde sürekli bir şeyler değiştirme gibi durumlarda da bazı alanlara erişme engeliniz durdurulur ya da değişiklik yapmak istediğiniz zaman kaydetmez. Bu da şüpheli durumlarda. Burada da işte cihazı değiştiriyorsunuz. Farklı internet bağlantısını deniyorsunuz. Yani gün içerisinde bu aralık uyarıyı aldığınız zaman kullandığınız cihaz ve internet bağlantısını kullanmadan deniyorsunuz.
Ve aynı uyarıyı alıp almadığınızı kontrol ediyorsunuz. Profile giriş yaptığınızda, profilinize giriş yaptığınızda herhangi bir şey değiştirmeye deneyin. Yani işte hakkınızdaki alana bir iki kelime ekleyip kaydetmeye çalışın. Kaydetmeye izin vermiyorsa hesabınız ceza almış olabilir. Sistem sorunu olabilir, uygulamada alakalı sorun olabilir. Şüpheli duruma düşmüş olabilirsiniz. Nedenlerden biri bunlardır. Bu şekilde de anlayabilirsiniz. Yani bu varsa 3 nedenden biri olasılık olarak karşınıza çıkabilir. Yardım ihtiyacınız varsa videolarımıza yorum alanında, web sitemizin yorum alanında ya da bunun dışında işte sponsorlu numaralardan iletişime geçebilirsiniz.